Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ağzını yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
Günaydın, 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 günaydın Pascal. Günaydın. Acaba çok bağırsam yine acaba bize bir, bir, bir bir şey olur mu? Yani sesimi yükselttim diyerek bir şey olur mu? Bir ceza gelir mi? Bir şey yapılır mı ya?
Yok abi vermez.
Emin miyiz?
Eminim ya. Sonuçta günaydın diyorsun. Kötü bir şey yok.
Pascal, acayip bir rüya gördüm.
Ne gördün abi?
Rüyamda Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri oluyorum.
Oo Kadir, makam görmek iyidir.
Rüya yorumculuğu hoş değil yalnız, söyleyeyim bak. Bir şey olmasın. Hayır olsun inşallah deyip geçeceğim, başımıza iş almayalım.
Ha, özür dilerim. Hayırlı olsun.
Neyse, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri oluyorum. Teşekkür konuşması için kürsüye çıkıyorum. Birleşmiş Milletler bir ayrılıyor, bir tane bile kalmıyor.
Niye?
Ben Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri olduğum için arıza çıkıyor. Çok pis kavga çıkıyor. Amerika Almanya'ya dalıyor, Almanya Fransa'ya dalıyor. Bir tek Rusya, Kadir Çöpdemir delikanlı çocuk. Tamam genel sekreter olabilir diyor, benim arkamda duruyor.
Abiciğim arkanda var ya, Rusya varsa korkma. Sağlam yer.
Ya zaman çok kötü oldu be Pascal.
Ne açıdan abi?
Ya arkanı birine dayamadan kendini güvende hissedemiyorsun. Ne olacak ya böyle?
Bunlar var ya, ahir zaman alameti.
Kardeşim, ahir zaman hassas bir konu. Girme oraya, girme.
Çok özür dilerim.
Ya aslında şöyle kullanabileceğimiz ve kullanamayacağımız kelimeler, gireceğimiz ve giremeyeceğimiz mevzular, konuşmamızda sakıncası olan ya da olmayan mevzular bir şöyle bir yayınlansa ondan öyle seçip konuşsak daha iyi olur değil mi?
Yok artık be, abartıyorsun.
Çok darıldım, çok küstüm Pascal. Bıraksak mı la bu işleri?
Kadir ne dedin? La dedin. Oğlum ceza yeriz.
Abicim ben lan anlamında la demedim ki. Yani nota olarak la dedim. Ya bıraksak mı la bu işleri yani? La tonunda. Anladın? Yani bütün müzisyenler akort aleti bulamadıkları zaman telefonu kulaklarına dayıyorlar. Çevirme sesine göre akort yapıyorlar. Çünkü telefon çevirme sesi ne? La tonu. Efendim?
Sabah sabah var ya, kafa atıyorsun.
Ya bırak, konuşmakta sakınca olmayan bir mevzu bulmuşum. Rahat rahat anlatalım ya.
Abi boş ver ya. İşimize bakalım.
Haklısın. Bizim derdimizden vatandaşa ne? Vatandaş negatifini alıp pozitifi vermemizi bekliyor.
Pozitifi jog jog elmemizi.
Bak bu çok çoktan da bir şey gelebilir ha.
Salmam abi.
Ne bileyim hani Elizabeth olunca kötü oluyor da çokçuktan da gelebilir yani.
Jog jog ne ya? Onda bir şey yok. Kadir bir şey soracağım.
Sor.
Monika desek ceza verirler mi?
Ee, Yo, Monika'ya bir şey olmaz bence.
E, Elizabeth niye de ceza var? O da isim, bu da isim.
E, araştırılmış, internette Elizabeth kelimesinin bir ayıp karşılığı var diye bulunmuş.
Aa.
Twitter adresimizi ver. Boş ver bunları. Twitter adresimizi ver.
Pascal Askizgi Kadir.
Pascal Altçizgi Kadir Twitter adresimiz. Bize yazın lütfen efendim.
Kadir, Pascal dedim diye kızarlar mı?
Yo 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 bir şey olmaz.
Aa, onu bileyim de. Jonathan desen.
Ama ben kızacağım ha, yeter be, Allah Allah. Elizabeth sakıncalı. Bundan sonra İngiltere kraliçesinden bahsederken Bayan X deriz ya. Siz oradan anlayacaksınız. Çünkü Elizabeth'in bir sakıncası var. Bir tatlı bir şeyimiz oldu da efendim. Ee, bir mevzumuz var da. Ee, internete bakılmış, Elizabeth'in kötü bir anlamı olduğu söylenmiş falan filan. Neyse. Ee, yani kapatalım. Hadi işiniz gücünüz rast gelsin, tabancanızdan ses gelsin. Hadi efendim, hayırlı cumalar.
Hayırlı işler.
Aragaz.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
Pascal.
Yes sir.
İşte o an geldi.
Hangi an ya?
Benzlerin sarardığı, duyguların tosardığı yüksek sanat zamanı.
Abi yapma. Ne olur yapma.
Ee, bir ayar çektim kendime. Ee, çizilen sınırlar içine girdim. Böylece yayınlanmasında sakınca olmayan bir şiir ortaya çıktı.
Çok merak ettim. Hadi oku bakayım.
Aa! Geçince uzay çağına, daldık bahçene bağına, çöktük dere yatağına, affet bizi H iki O. Yaz gelince az olursun, buluttan yağmaz olursun, katı sıvı gaz olursun, affet bizi H iki O. Yerde misin gökte misin, ağaçtaki kökte misin, forvette mi bekte misin, affet bizi H iki O. Kuyularda derinlerdesin, ekseriyette serinlerdesin, bardağın dolu yerinlerdesin, affet bizi H iki O. Doldururuz damacana, konup dağın yamacına, bak insanın amacına, affet bizi H iki O. Getirdik bu durumlara, düştük türlü sorunlara, kalmıyorsun torunlara, affet bizi H iki O. Nasıl buldun Pascal?
Dinlemedim ki. Aklım başka yerde.
Ya olmayan bir şey de başka bir yere gidemez ki yavrum ya.
Hadi lan.
Biz aklımızı gönlümüze kurban etmişiz Pascal, bizde akıl yok gönül var.
İyi tamam be.
Aragaz.
Dikkat! Her an Pascal çıkabilir.
İstanbul'daki yol ve trafik durumunu almak üzere helikopterden trafikçi Haydar'a bağlanıyoruz.
Alo Haydar abi, duyuyor musun?
İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Başımda eski alemlerin sarhoşluğu, loş kayıkhaneleriyle bir yalı.
Dinmiş lodosların uğultusu içinde İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Sevdalarım ve hüzünlerim şehrin göklerinden, her gelenin yeneceğim seni deyip ilk dakikada pes ettiği, kıskanç bir sevgilinin yarinin güzel yüzüne attığı faça izleri gibi her sene güzelliğini biraz daha perişan ettiğimiz ama yine de çok güzel olan şehirlerin kraliçesinden, İstanbul'un semalarından hepinize saygılar, sevgiler Kadir Çöpdemir ve Pascal Nouma.
Ee, Haydar, bu uzun romantik girişten sonra sormak istiyorum. Şu an İstanbul'un neresinde uçuyorsun?
Kadir Çöpdemir, şu an Bahçeşehir gişelerden T E M V beş bağlantısına doğru uçuyorum. Cennet Mahallesi, Avcılar, Haramidere, Parseller, Küçükçekmece, Çobançeşme, Şirinevler yolları yol olmaktan çıkmış durumda. Trafik kilit, kimse ne ileri gidebiliyor ne geri gelebiliyor.
Haliç Köprüsü nasıl?
Merter sonrası Haliç Köprüsü'ne kadar olan bölümde ilginç olaylar yaşanıyor.
Ne gibi?
Trafikte saatlerce mahsur kalan sürücüler bir araya gelip trafikte balatayı çizenler adı altında bir sivil toplum kuruluşu kurdular. Arabalarına bu S T K'nın transparan logosunu yapıştırıp öyle gezerek bir tutum takınacaklar.
Nasıl bir logo?
Çoluk çocuk dinliyor, tarif edemem şu anda. Ayıpçı bir logo. Egzoz var, şoför var. Anla yani sen onu.
Haydar, olur mu öyle şey?
Ya İstanbul trafiği insana her şeyi yaptırıyor galiba. Peki Anadolu yakasında durum ne Haydar?
Beylerbeyi Nakkaştepe Tem Edirne istikameti Julia Roberts'ın otursa bile girilmez. Yani o kadar derecede yoğun Kadir Çöpdemir. Isparta Kule, Hasdal, Seyrantepe ve Metris yönü gidiş geliş tıkalı. Metris'in önünde durup hasretini yere vurmak isteyen sürücüler yüzünden de trafik kilitlenmiş durumda.
Peki Haydar, köprüler nasıl?
Birinci köprüde trafik hiç ilerlemiyor. Aşırı egzoz soluyan sürücülerde kafa bin beş yüz oldu. Kendini Napolyon zanneden mi istersin? Dördüncü Murat zanneden mi istersin? Deli Dumrul gibi köprüden geçenden geçmeyenden de para isteyen mi istersin? Karbon monoksit solumaktan sürücülerin kafa pırıl pırıl oldu. Bir kamyon sürücüsü Müslüm Baba ölmedi kalbimizde yaşıyor diyerekten kafa üstü aşağıdan geçen Rus tankerin bacasından içeri atladı. Tanker infilak etti. Bütün Ruslar İstanbul'a saçıldı. Lan oğlum lan ne oluyor lan?
Ne oldu Haydar?
Abi aşağıdaki sıkışık trafik yüzünden araçlardan çıkan karbon monoksit yüzünden helikopterin de kafa güzel oldu, düşüyorum. Düşüyorum.
Aman Haydar, denize doğru.
Ortaköy açıklarına düşüyorum. Evet. Düştüm.
Aragaz.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
Pascal, Amerika Başkanı Trump'ı bildin mi?
Kadir. Bilmem ya.
Trump'a nükleer bombaya dayanıklı uçak almışlar Pascal.
Neden?
E, nükleer falan atarlarsa Trump'a bir şey olmasın diye. Özel bir uçak alınmış. Amerika'da e, radyasyon falan sızdırmıyormuş içeri, o kadar yani.
Kadir ya, bu adamın ekstra neyisi var? Niye bu kadar koruyorlar?
Ya baktığın zaman aslında iş adamı. İnşaatçı ama Amerikan başkanı seçilince tabii ekstradan koruma yapıyorlar adama. Hani görev başında ölürse madar olmayalım diye.
Ya bu adam nükleeri kime atacak?
Ya işte Kuzey Kore falan nükleer yapıyor diyorlar ya, İran falan. Gerçi İran işini de anlamadım. Bunlar kanlı bıçaklıydı. Ambargo kalktı. İran en büyük e, ilişkisini Amerika ile kurdu ya, neyse.
Zaten bütün nükleer Amerika'da oğlum.
Yavrum dolar yeşilini görünce hiçbir şey kalmıyor, ben sana söyleyeyim. Bu kadar kan niye akıyor? Doların yeşili yüzünden.
Oh Kadir, büyük laf ettin.
Anında ederim, hiç belli olmaz.
Kadir, Kadir telefon.
Ha telefon çalıyor. Benim telefon, affedersin. Alo. Aleykümselam, kimsin? Oo, Amerika Başkanı Trump arıyor Pascal.
Alo Filli, ne haber ya?
Pascal, Trump'a fönlü dedik diye bir şey gelmez başımıza değil mi? Ceza meza.
Abi adam fönlü. Fön çekiyor. Niye ceza versinler? Yalan değil ki.
O zaman ben salıyorum.
Sağ ol abi.
Alo fönlü Morikante Donald Trump. Buyur bakalım, seni dinliyoruz ya, bir sıkıntın mı var? Tanıdık oto tamircisi mi? Var abi, Maslak Oto Sanayi'de Nazım Usta var bizim. Hayırdır? Ha olur.
Ne diyor?
Nükleere dayalı diyor bir e, uçak aldım diyor ama parayı daha E F T yapmadım diyor. Şunu diyor bir ustaya göstersek diyor, altına üstüne iyice baksa hani olur derse parayı diyor anında vınlayacağım diyor.
Uçağın altına mı? Oraya niye bakacak?
Altını sürtmüş mü diye bakacak herhalde, bilmiyorum ki ya.
Abi araba mı bu? Çok saçma.
Alo Trump abi, şimdi bu uçağı iyice bir kontrol ettiniz mi abi? Radyasyon sızdırıyor mu? Ha? Bir baktırın yani. Evet. Evet. Abi öyle anlaşılır mı ya?
Ne diyor?
Uçağı diyor tepeden hortumla su tuttum diyor, sızdırmıyor diyor.
Abiciğim cahil mi bu? Radyasyon öyle anlaşılmaz ki.
Sen uçağın motoruna baktırdın mı? Yürüyen aksamında sıkıntı var mı? Değişeni var mı abi? Ha? Ha o zaman kaportacı lazım.
Ne diyor?
Kadir'cim diyor satan arkadaş yemin etti diyor. Yürüyende motorda değişen bir şey yok diyor. Ama uçakta belden aşağıda boya varmıştı diyor.
Aa, o zaman demek ki o uçağın yandan sürtmüş.
Uçak yandan vurup yemiş de olabilir Pascal. Alo Trump abi, bana sorarsan bu uçağı alma abi, işlem görmüş bu. Evet. Sen bize gönder abi, biz bir baktıralım oto sanayide. Ya bizim ustalar uzay mekiğinden bile anlar, ayıp ediyorsun ya.
Tabii abi. Hadi Trump abi hadi. Hadi God bless America Trump abi.
Ne diyor?
Hayrola siz anti-Amerikancı değil miydiniz? God bless America nereden çıktı diyor.
Söyle doğrusunu.
Abi şimdi biz sana bir takım yanlış şeyler söylersek ondan sonra ceza falan yeriz diye korkuyoruz. Tamam yani senin siyasetin yüzünden dünya karışıyor ama ne yapacaksın, yine de çok o toplara girmiyoruz abi, o yüzden ya başımıza iş almak istemiyoruz ya.
Tamam tamam abi tamam tamam hadi kapat kapat.
Aragaz. Aragaz.
Pascal, şu an stüdyomuzda kim var?
Sir. Canavar Cavidan geldi.
Ay hayır anlamıyorum yani niye bana sürekli canavar diyorsun? Aynaya bir bak istiyorsan böyle canavara hangimiz benziyoruz? Tazmanya canavarı gibisin. Ay şu sıfatına bak. Allum Buker gibi adamsın.
Kadir alın bu kel ne?
Eski kaleci. Sen hatırlamazsın. Ya Cavidan futboldan da anlıyorsun ama ha.
Ay neden anlamayayım? Ay böyle futbol sadece sizin gibi ilkellere mi ait?
Tabii futbol erkek oyunu.
Belli zaten. Fanatiklik, kavga, dövüş böyle ilk insanlar gibi yüzünü gözünü boyamalar böyle. Maçta böyle böğürmeler. Yani kadınlar futbolla ilgilense böyle mi olur?
Olmaz tabii. Bütün statlara kırlent örer, sağ kenara fisto atarsınız efendim.
Ya siz ne nece konuşuyorsunuz? Ben anlamadım.
Ya boş ver Cavidancığım, boş ver. Lütfen dikkatli konuşalım. Bak bu haftadan itibaren e, bir takım yeni kanunlar, kararnameler var. Ona göre yayın yapacağız.
Ay ben her zaman edep adab sınırları içerisinde konuşurum. Neden? Why? Çünkü kadınım. I am a woman. Böyle sizin gibi ilkel değilim. Siz ilk insanların ilkisiniz. Ay ben olsam sizi kafese kapatır, kuduz aşısı yaptırırdım vallahi.
Cavidan bize niye kızdın? Bak çok üzülüyorum.
Yani ben böyle plazalara bir ömür verdim ama plazalardaki erkekler şeytan gibi, böyle Lucifer gibi adamlar. Plazaları ejderha yuvasına çevirmişler. Her katta sinsi bir tuzak. Böyle kah kariyer vadeden bir C E O, kah ekstra bonus vadeden bir advisor, kah böyle daha iyi bir masa veya otoparkta yer vaadiyle seni kandırmaya çalışan bir İ K manager. Böyle plazalar bir kadın için tuzaklarla dolu şeytan kuleleridir.
Cavidan senin için erkeklerden plazalarda nefret etti diyebilir miyiz?
Ay evet bak ilkelsin, erkeksin ama doğru söyledin. You are right. Yani ben erkek denen mahlukun gerçek yüzünü plazalarda öğrendim. Her katta erkeğin başka bir yüzünü gördüm. Ay tiskindim, ay içime kapandım. Yalnız ama kariyerli bir kadın oldum.
Peki Cavidan hiç düzgün erkek tanımadın mı?
Tanıdım. Bir kere çok düzgün bir erkek tanıdım.
Adı neydi?
Ponçik.
Ponçik mi?
O nasıl erkek ya?
Evet, erkek. Golden Retriever.
Köpek mi?
Evet ama ne kadar düzgün bir erkekti. Ay Joseph'in adında dişi bir Golden'a aşık oldu bu. Onu hiç aldatmadı. Böyle gözü başka dişi görmedi. Ponçik benim hayatımda gördüğüm en düzgün erkekti. Başka da düzgün adam tanımadım zaten.
Ya Cavidan sen ağaç kabuğunda mı yetiştin canım?
Bir kere bana canım diye hitap edebilecek çapta mısınız siz? Sen ne mezunusun Pascal?
Kolej bitirdim. Hem de Paris'te.
Kadir sen?
Ben İstanbul Üniversitesi'nde okudum. İletişim Fakültesi diyorlar şimdi. Basın yayında okudum.
Doktoranız var mı?
Ben de yok.
Bende de yok ama çok doktor arkadaşım var, olur mu?
Ay kusura bakmayın, doktorasız adamlarla flört düşünmüyorum. Bildiğiniz yabancı diller?
Fransızca ana dilim gibi.
Bir dakika Pascal.
Efendim?
Abi sen Fransız değil misin?
Evet.
Nasıl oluyor da bildiğin yabancı dil ana dilin gibi Fransızca oluyor? Ana dilin zaten Fransızca. Kolpa yapıyorsun.
Abi size göre yani.
Ay tamam ben anladım. Klasik erkek yalanları. Ay Kadir senin bildiğin yabancılar hangileri?
Vallahi tatlım ben dünya vatandaşıyım. Nereye gitsem yabancılık çekmem, hemen kaynaşırım. O yüzden herhangi bir dilde yabancı değilim yani.
Ay zavallısınız, ilkelsiniz, tahsil terbiye yoksunusunuz. Hayır neyinize güvenip bir kadının karşısına çıkabiliyorsunuz anlamıyorum yani. Ay cahil cesareti yani. Ay pes ki pes.
Cavidan ayıp oluyor.
Bana bak, seni parçalarım. Ana dilini bana böyle yabancı dil diye yutturmaya çalışıyorsun. Herkes senin gibi sıfırın altında eksi beş I Q'ya mı sahip? Ay yazık, yazık. Ay shame on you. İkinizi toplasam bir tane çöp adam etmezsiniz. Ay burası yine ekşi ekşi testosteron koktu. Ay resmen reflüm tuttu.
Pascal burası harbiden testosteron mu kokuyor abi ya?
Bilmem abi.
Beygir miyiz abi biz? O kadar güçlü testosteron mu salgılıyoruz ya? Cavidan e, aşırı duyarlı galiba değil mi?
Kadir kimi kadın öyle.
Ya tehlikeli sularda yüzmeyin. Hadi yavrum bir şarkı çal hadi.
Aragaz.
Muhabbetin belini kıran program.
Aragaz.
Pascal, İnternette son dolandırıcılık yöntemi neymiş biliyor musun?
Kadir'cim. Yine yapmışlar ya.
Bak haberi aynen okuyorum. İnternet ortamında yapılan dolandırıcılık yöntemi şöyle. Mağdurlar para kazandırma vaadiyle bir siteye üye yapılıyor. Üye olanlara tavuk, tarla ya da maden satılarak elde ettiğiniz ürünü satın alacağız deniyor. Mağdurlar buna inanıp satın aldıkları sanal tavuklarla yumurta çiftliklerinde meyve sebze yetiştirmeye başlıyorlar.
Sanal tavuk mu? O nasıl oluyor?
Abi bir ara vardı ya hani bütün millet şaşırmıştı, sanal ortamda tarla ekip ürünü alınca e, satıyorlardı.
Ömründe dört metrekareden fazla toprak görmemiş insanlar cep telefonunda tarlaya yonca ekiyordu, hatırla.
Aa evet. Ne oldu o iş?
Ha, o işi şimdi kolpaya döndürmüşler. Şimdi aynı bu hesap, bunlar sanal tavuktan yumurta alıp sanal madenlerde sanal altın çıkartıyorlarmış. Dolandırıcılar kurdukları sistemin ikinci ayağında ortaya çıkan sanal ürünleri cüzi fiyata satın alıyorlarmış. Daha sonra kurbanlarına daha fazla para kazanmak için bizden daha fazla tavuk, daha fazla çiftlik, daha fazla maden alman gerekiyor deyip dolandırıcılıklarının ikinci evresine geçiyorlarmış. Eline ilk etapta birkaç lira geçen mağdur, ulan biraz daha fazla para kazanayım vaadiyle daha fazla para yatırınca da tuzağa düşmüş oluyormuş. Bir daha da para gelmediği gibi site hemen kapatılıyormuş. Üstelik bunu yiyenler senin benim gibi cahiller de değil ha, okumuş etmiş adamlarmış.
Abi niye böyle oluyor?
Vallahi kısa yoldan yırtma hevesi bu Pascal. Bak garibanda böyle bir heves var diyemem. Ama şehirle okumuş etmiş tahsilli insanlarda böyle bir heves oluyor. Var yani böyle bir kafa. Kısa yoldan nasıl yırtayım? Ya olmadık işleri kovalayayım. Al işte bak senin cüzdanını böyle yırtıyorlar. Pascal karar verdim, bir mandepsi de biz yapacağız.
E ne yapacağız?
Çiftlik kuracağız. Minik paskalcıklar satıyoruz. Paskalcıkları besleyip büyütünce bunlar futbolcu oluyor. Ama sadece e, kazma stoper falan. Biz bu kazma stoper paskalcıkları cüzi bir miktarda geri alıyoruz. Bunları paranın tadını alınca golcü Pascal istiyorsanız daha çok paskalcık satın alın diyeceğiz. Vereceğiz gazı. Sonra gelsin paracıklar. Nasıl?
Kadir sen bizi vurdurtacaksın.
Kardeşim ne yapalım? Herkes yırtmak istiyorsa illa birileri bunların sırtından yırtacak yani.
O zaman minik Pascalcık olmasın.
Niye?
Pascal minik olmaz. Pascalcık ne ya?
Ya detaylara takılma Pascal. Senin de hatan bu be kardeşim. Ne büyük mühendislik yapıyorum. Allah Allah. Büyük resme odaklanmıyorsun ya. Pascalcıkmış küçükmüş. Ya neyse Indira Gandhi'yi düşün sen.
Hangisini? Babasını mı kızını mı?
Ne babası ne kızı ya.
E, Indira Gandhi düşün dedim. Rajiv Gandhi mi? Mahatma Gandhi mi?
Çok özür dilerim. Ve bizi dinleyenlere saygılarımı iletiyorum. Pascal argo kullandım. Indira Gandhi derken ben e, kazanacağımız parayı kastetmiştim ya.
Ha sen küflü diyorsun.
E, evet, e, evet. Flüs var ya.
İspanak yani.
Bildiğin canlı Pascal.
Benjamin?
He he, Benjamin candır ya.
Ha tamam tamam tamam.
Bugün insanlığı e, tek hedefi Benjamin olmuş ya. Bu dünya bundan sonra düzelmez bak açık söyleyeyim ya.
Aragaz.
Türkiye radyolarının en baba programı Aragaz.
Pascal, şu an stüdyomuzda kim var canım?
Kadir'cim. Dilber Hoca geldi.
Hanımlar beyler, yeryüzüne düşen en iri bilgi taneci. Bilim dünyasının medar iftiharı. Tarih biliminin Herodot'tan bile büyük imzası. Mümtaz şahsiyet. Tadına doyulmaz sohbetiyle şu an stüdyomuza güneş gibi doğan kıymetli varlık. Lütfen kuvvetli alkışlarla. Profesör, Doktor Dilber Kortaylı.
Hocam adamsın.
Dilber hocam e, neden sırılsıklamsınız? Şeref verdiniz bu arada.
Evet, şeref verdim ama karşılığında ne aldım? Sadece cehalet. Yani koca bir ömrü cehaletle savaşmaya harcadım. Hala camda camı kırınız düğmeye basınız yazıyor diye durup dururken yangın alarmını çalıştıran cahiller var. E şaka olsun diye yangın alarmını çalıştırdı cahilin biri. Ay ben hakikaten yangın çıktı diye on iki kat aşağı koş. Dilim kürek gibi bir karış dışarıda, yarı yolda söylediler hocam şakacıktan yangın alarmına bastık diye.
E, Dilber hocam bir yanlış yapan varsa söyle, akşam kapılarının ziline basalım. Kimse sizi sahipsiz zannetmesin yani.
Hocam senin üzeni ben de üzerim.
Ay benim arkamda siz varsanız ben yanmışım zaten, şunlara bak. Puzzle'ın kayıp parçasının küçük boşluğu bile sizden daha caydırıcı valla. Ha ha ha.
Ya biz değil, biz değil hocam. Haramidere'de çok komik Osman abimiz var.
Evet, çok komik Osman abi var. Bir telefonda var ya, dünyayı yakar.
Ay beni öyle silahlı külahlı cahillerle muhatap etmeyin. Ben bilim adamıyım, mafya ile alakam olmaz.
Mafya mı kaldı hocam ya? Artık mafyalar başka bir hale dönüştü yani. Herkes böyle basketbol topu gibi göbeğin üstünde slim fit İtalyan gömlekle takım elbiseyle takılıyorlar yani. Ortalıkta gezenler var.
E yani doğru söylüyorsun tabi. Artık kapitalizm her yerde, her cebinde para olan herkes her şeyi yapıyor.
Hocam peki bu mafya nereden çıkmış?
Aman Pascal, yani yaramaz işler nereden çıkar? E tabii ki Avrupa'dan çıkmıştır, İtalya'dan.
Neden İtalya?
Yani sıcak iklim, adamların kanı uyuşmuş ama haris insanlar, hem yorulmayayım hem çok param olsun diyorlar. E ortaya da böyle mafya gibi bir suç örgütü çıkıyor. Zaten ülkenin tamamı denizin içinde. E denizden kaçakçılık çok kolay, anladınız mı?
Hiçbir şey anlamadım abi.
Ben anlar gibi oldum ama son anda ben de bir şey anlamadım.
E çünkü beyniniz yok. Beyniniz olsa anlarsınız. Kadir sen anlar gibi oldun ya. O neden biliyor musun onun sebebini?
N- neden, neden hocam?
E senin sol burun deliğin tıkalı, az oksijen aldığın için böyle halüsinatif şeyler görüyorsun. O yüzden sana beynin var gibi geliyor.
Aa, sol burun deliğimin tıkalı olduğunu nereden anladınız hocam?
E nefes alıp verdikçe böyle buharlı çaydanlık gibi Fi diye ötüyor, oradan anladım.
<laughs> Kadir evet ya. Burnun var ya kavar gibi ötüyor.
Ya şurada insanlık tarihinin gördüğü en büyük bilim adamı var. Ama bizim konuştuğumuz mevzuya bak ya. Benim sol burun deliğim. Bu mu yani?
E sizin algı seviyeniz bu, ben ne yapayım yani, yoksa ben de isterim atom altı parçacıklarının fizik aleme olan etkilerini konuşalım. E Orion takım yıldızının iz düşümünün Luxor'da Krallar Vadisi'ndeki piramitlerin konumuyla birebir örtüşmesinin sebebi ne olabilir mesela? Bunları konuşalım ister misiniz?
Neyi dedi ben anlamadım.
Hocam piramitleri uzaylılar yapmış, doğru mu?
E eğer o devirde ortalama zeka sizinki kadarsa kesinlikle doğru. O kadar taşı üst üste yığacak stratejik zeka sizde yok. E niye? Çünkü zeka ile beyin Özcan'la deniz gibidir. Biri olmadan öbürü olmaz. Ha ha ha. Ay alegorik laf soktum. Bak neşem yerine geldi. Ay çal bakayım hadi bir Bahriye çifte tellisi de neşemiz tam olsun. Ay tarihi laflar soktum bugün. Ay ben çok rahat ettim. Hadi bari çal. Ay Özcan Deniz'den Hit the Road Jack çal da.